Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, bugün sabah koyuna ben geldim. Babam, bir tane Musa dayı var bizim, onu göçürecek köye. Musa dayı göçecekmiş artık. Şimdi bugün sırtıma çantayı aldım. Azığımı kattım. Şimdi neredeyim? Esenek Dağları'ndayım. Size etrafı göstereceğim. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi sabah saat 8.30'da saldım koyunu. Saat 10. Daha neredeyim? Tosuntaşı Yaylası'nın oradayım. Yavaştan gideceğiz Esenekoğlu'na doğru. Yani burada var. Yani darmadağınık gidiyor kendi. Ha, uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi niye video atmıyorsun Abdullah diyenler var. Ha arkadaşlar, şöyle bir durum var. Yani hafta içi okul var. Hafta sonu da tabii yaylada ha çeksen deseniz internet biraz zayıf olduğu için geç yükleniyor. O yüzden bugün bir şekilde yüklemeye çalışacağız. Şimdi yavaştan zaten kendi darmadağınık gidiyor. Şu arkayı da kurtardım, şurayı koyuvereceksin. Ben şu depoya oturdum mu kendi süzülecek. Zehir gel, zehir gel. Daha demin arkadaşlar zehir bir şey avlıyordu karşıdan. Allah Allah, bu neci ki dedim. Ha, iki tane avcı varmış. Avcılar varmış. İşte arkadaşlar Tosun Yaylası, Tosuntaş Yaylası burası. Önceden yani 2015, 2016 ve işte 2014 ve 2016 yılları arasında arkadaşlar burada şenlik vardı. Yani burada şenlikler yapılırdı her yaz. Yani işte sonradan bir daha yapılmamaya başladı. En son bir de bizim yaylanın obasında yapıldı. 2017 idi herhalde, büyük bir ihtimal. Sonra bir daha yapılmadı işte. Yani önceden burası şenlik alanıydı. İşte şu büyük balon ağaçları olsun. Hatta işte balon kaydıraklar oluyor büyük. Onlardan olsun. Bir sürü şey vardı. Ama artık vallahi kurulmuyor. Kaldı gitti böyle.
Bak şimdi o gitti, bura kaldı. Şurayı bir iyice bir toparlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi muvarların arkasındayım. Yine buzdan yavaş yavaş Esenoğlu'na gideceğiz. O zamana saat zaten 11.30 12'yi bulur. Şimdi ben şöyle bir oturacağım. Yönlendirdim de kendi Esenoğlu'na çıkacak. İşte şimdi yani bırakıp övden geleceği tepeye doğru oturmak isterdim ama yani canavar var arkadaşlar, kurt. Hani köpek var ama iki tane gelir, biri köpeği çeker, biri sürüye girdim o zaman dişleyebildiğini dişle. O zaman ne olur, emekler boşa gider. O yüzden koyunla beraber yavaş yavaş gideceğiz. Şimdi zaten koyunu onu koyuverdim, bir kendi gider. Hem suya gidecek hem de yattığı yer orada. O yüzden yavaştan gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi şu karşı tepeye gideceğiz. Altında hemen Esenoğlu var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan Esenoğlu'na doğru gideceğiz. Şu tepeye aldıracağım. Güneş çıktı iyice, sıcağını göstermeye başladı. Koyun da bir tabi karnına da kışı gidince ağırlaştı. Hafif. Hey! Şimdi şuradan aldırdım. Şu yamadan kendi çıkacak.
Şşş, yürü yürü haydi. Yürü. Arkadaşlar bu aralar şu bir ay içi, bir aydır oğlaklarımızın haline diyecek var. Yani şöyle var. Yağmurlar yağdığı için arkadaşlar gene yani kene bildiğimiz kirs yapıyor. Aynı bir yere yapışıyor. Şişen patlıyor. Onun yavruları olsun, şu olsun. Sonra onun karnına da sinekler kurt atıyor. Dün akşam hatta 10 tane falan ilaçladık. Hepsine kurt atmış veya gene aynı yere yapışmış. Halsiz duruyor oğlaklar. Şimdilik oğlaklarımız gene şey var. Tehlikesi var. Yürü lan. Yürü hadi yürü. Şşş. Arkadaşlar öldürmeyen Allah öldürmüyor. Şu ortadaki oğlağımız bize Karahisar'dan bir abi vermişti. Bizim geçinin oğlağı ölmüştü. O geçiyi yakacağız diye uğraştık. Almamıştı geçi ilk başta, sonradan aldı. Oğlak Kuzdöngmen'e göçtüğümüzde baharın işte ikinci, birinci yaylaya göçtüğümüzde ölüp giderdi, hatta koyuverdik ölecek diye, dirildi. Maşallah kocaman oğlak oldu. Anası da şurada. Üvey anası. Süt anne. Şu gınalı geç arkadaşlar anası. Evet arkadaşlar, bu kabuş oğlağımız da köpeğimiz Eto öldüğü gün doğdu. Maşallah tabi. Yani büyümesi hem gütmeden olsun bakımdan gidiyor. Tabi ekstra en faydalısı da anne sütü. Annesinin maşallahı var. 3 senedir bizde arkadaşlar. Bir kere tek kuzuladı, bir kere ikiz, şimdi tekrar tek kuzuladı. Hepsi de kabış. Yani geçiler kuzuladığı için elimizde kalıyor. Kalsın yani, bizde sorun değil. Şimdi size yani size ne göstereceğim şimdi, size ne diyeyim. Malın içinde olsun tek, yani oğlak olarak, bir de dişi oğlak olarak tek. İşte arkadaşlar işte size göstereyim sarı oğlak. Maşallahı var ama cidden çok iyi bir oğlak.
Anası da burada. Anasının zaten maşallah var değil mi? Ak kızım. Gel kızı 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 kızı. Ah. Gel kızı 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 kızı. Gel kızı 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 kızı. Arkadaşlar tutacağım sanıyor. O yüzden gelmiyor. Yürü haydi gideceğiz. Şimdi siz, ben sizi biliyorum, burada yatı gideceksiniz. Yürü haydi. Haydi. Arkadaşlar size geçen de başımıza gelen bir olay anlatayım. Hayvan tarafından. Koyunumuzun bir tanesi ikiz doğum yapacaktı arkadaşlar. Yani ikiz doğum yapacağını biz bilmiyorduk. Koyunumuzun ilk başta sağ mide tarafı, karın tarafı aşağı doğru çöküktü. Bu zamanla daha da çok büyümeye başladı. Sonra iki tane ikiz kuzuladı koyun. İşte koyunumuz ikiz kuzuladı, bir baktık. Midesini tutan zarı yırtılmış. Mide zarı kuzuyu karnında döndürürken. Baktık koyun olmayacak. Çünkü arkadaşlar size ne diyeyim. Şimdi şu koyunun sağ tarafı resmen yerde sürünüyor. Yerle bir. Kuzusu maşallah ama iki tane kuzusunun erkek olanı ölmüş. Dişi olanı duruyordu. Şimdi biz o koyunu kestik. Bir tane de kuzusu ölen koyunumuz vardı. Kuzusunun ayakları sakattı. Fazla yaşayamadı, öldü. Ona giydirdik. Şimdi koyun onu aldı. Kuzu da onu anne olarak kabul etti. Yani koyunun zarı yırtılmış, işkembe resmen. Yani midesi derinin altındaymış hemen. Yani dağa falan gidemeyecek halde. Hayatta gidemezdi dağa. Ha şimdi diyen arkadaşlar dursun ne olacak falan diyen arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar şu hani koyunun kendine eziyet. Bir tarafına çöktü kaldı. Yani koyunun bir tarafı yok, bir tarafı var. O şekil yamuk duruyor koyun. Yürüyemiyordu hatta. Yani size ne diyeyim, göğsü falan kaybolmuştu iyice. Tabii iş midesi oraya baskı yapınca göğsü yukarı, yani size ne diyeyim, bayağı bir değişti. Göğsü yok oldu. O yüzden kestik. Hani dursun diye şey yaptık ama hatta babam baytara da danışmış, veterinere.
Demişler İbo dikeriz ama masada kalır demişler. Belli olmaz, masada ölebilir demişler. Babam da riske atmak istemedi. Aslında diktirsek iyi olur dedi ama arkadaşlar masada ölürse de mundar gidecekti. O yüzden yaptırmadık. Görün bakayım, biz bu gidişte zor gideriz ama sıcağa kaldık çünkü. Arkadaşlar bu sene yani koçluklarımızın üstüne diyecek yok. Hepsi birbirinden yakışıklı olsun, güzel. Ha bu daha şimdi işte şurada 2 ay sonra bir yaşına girecek. Ha biraz boynuzları kötü olabilir çünkü biz bunun boynuzlarını Kuzdenmen'deyken sütçüden Hasan Hüseyin abiden demir kesen flekesle boynuzlarını kestik kökten. Çünkü aynı babanınki gibi dibe batmaya başlıyordu direkt. Kestik, düz çıkmaya başladı. Bu koçumuz böyle. Yani şimdi size babam bunu alıkoydu. Yani bunu ben de istiyordum. Gel al. Boynuzları desen arkadaşlar çok güzel. Gel. Gel. Buna dedelerinin ismini koyduk. Yani Kırıoğlan koyduk adını. Dedeleri de kırdı. Aynı bu şekil. Yani küçük diyecek olanlar olur. Arkadaşlar şimdi kışın ne kadar iyi bakarsak o kadar iyi büyüyecekler. Çünkü bunlara kışın 3 öğün bakacağız ayrı bir yerde. O yüzden büyüyecekler. Bunun anasını sattık arkadaşlar. Yani anası size ne diyeyim? Koyun fazla iyi değildi. İyiydi ama koyun olarak şöyle koyun tipi yoktu. Biz de sattık. Ama maşallah var, kuzusunun tabi kaldı. Size babama yani beni kırmaması için alıkoyduğu koçu göstereceğim. Şimdi bu sene 3'e mi 2'ye mi ne girecek? Bıdık. Bıdık kulaklı koç. Hah. Yanında bir tane daha, yanında biri bu ekiz eşi. Bunun değil tabi. Size birazdan bunun eşini de göstereceğim. Yürü bakayım. Arkadaşlar öte oldu. Ona kafayı yerden kaldırmıyor yavru.
Boynuzları çok güzel büyüdü arkadaşlar. Eşit bir şekilde. Bu sene herhalde büyük 3'e girecek. 2 ya da 3. Tam bilemiyorum. Unuttum şu an. Yavaştan ben videoyu tekrar çeşmenin orada açayım. Ben şu koyunu şuradan bir ağdırayım. Yoksa gitmeyecek bu. Burada yatacak. Burada muvarlarda su da az. Çaydanlığı dolduramayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi zehirin hemen üstünde tavşan var. Tavşan kalktı. Tavşan aşağıdan kalktı ama zehir sonradan fark etti. Tam o arada bir yerde durdu. Yukarı tepeye çıktı tavşan. Zehir peşinden gidiyor şimdi koklayarak. Yani belki tutamaz ama yine de bir kıstırırsa tutar. İşte, işte. Gitti. Ha, gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi koyunu ağdırdım yamaya. Sıcağı aldığımız için arkaya geçemedik. Burada sığırlar var ama inekler var. Bunlar kimin bir bakayım ben. Bunlar burada ne durur ne bileyim. Vallahi biz olmasak şimdiye belki canavar geldiydi. Köpekler olmasa. Köpek olmayıp da bana da gelir yani. Köpeğin olmadığını bildikten sürece affetmeyiz. Arkadaşlar koyun tabi susuz olduğu için burada muvarlardan çıkan suya geliyor. Tek bura değil muvarlar. Şurada üstümüzde de var. Buradan içtikleri su, bunlara ne içecek ama şimdi birazdan esine olma ettiğimizi içecekler. Şuraya aldırayım. Şşş. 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 Buna bura ne var da aynen ne bileyim ben ya şuna. Şşş. Yürü bakayım, yürü yürü. Şşş. Heh, çık oradan. Nasıl o aşağı çekmedikten sürece siz yukarı yukarı gideceksiniz. Ha, ben şimdi onun yanına çıkacağım arkadaşlar. Yukarı tarafın altıyla var gideceğim. Çünkü ellemezsem bu alttan alttan çekecek yerle. Sığırlar şuradaydı ama. Ay.
Nereye gitti bunlar? Ha işte. Allah'ın dağında bunlar ne var ki tek başına? Ha. Bizim Hüseyin dayı var arkadaşlar bir tane. Onun inekleri bunlar. Onun var, başka kimin var? Ötek onu. Eve dönmezlerse Hüseyin dayı bunları buraya almaya gelecek. Siz daha nereye gelmişsiniz siz? Tanalar da salmış herhalde. Arkadaşlar şimdi inek konusu açıldı. İnekleri de varken göstereyim. Geçen de sergide, geçen hafta değil ondan önceki hafta sergide tanalarımız canavar kurt saldırmış arkadaşlar. Tam o koyun yaydırdığımız yerde. Gelmiş hatta bu Hüseyin dayının tanasının bir tanesinin arka bacağını dişlemiş. Yani tana adımını zor atıyordu. Ama şimdi siz burada yaysanız diyelim biz gelmedik arkadaşlar. Bunlara canavar gelirdi. Yani sergiye de gündüz geliyor canavar böyle saat 10.30-11 civarı. Ama siz buralara kadar çıkmışsınız. Daha eviniz daha nerede? Oh haydi aşağı kadar kalktıran şuraya doğru. Oh. Hadi ne bakın öyle oh. Oh. Üçü kalsa da olur bunlar gittikten sonra. Kabış inek. Yaylada tek kabış inek Hüseyin dayı da var arkadaşlar. Kabış. Gidesileri yok tabi, buraların otu süper. Gider mi inek? Ah, ah gel. Yaylan siz buralarda işte. İnerseniz inin, inmezseniz Hüseyin dayı sizi indirmeye gelecek buraya.
Evet arkadaşlar. Saat tam 12. Esene'ye geldik. Şimdi şurada hemen aşağıda Esene oğlu var. Çay içtiğim yer. Hemen şurası zaten. Yani bölgemize geldik. Yatırsa saat 2'ye kadar, 1'e kadar yatacak. Buraya gelene kadar bir tane mantar buldum. Onu da birazdan pişirip yiyeceğiz. Yiyeceğim işte. Şimdi yavaştan şu koyunu benim süreyim. Evet arkadaşlar, Esene koluna indirdim koyunu. Koyun suyunu içti. İçenler de yatıyor şu aşağılarda, burada olsun. Çayımı ateşe koydum. Birazdan kaynar. Biri hatıla düştü. Koyunun biri de burada. Boynunu kaşır, boynunu kaşır arkadaşlar. İlk başta gelmeyeceğim dedi. Oğlakları önüme kattım. 3-4 koyunla buraya indirdim. Arkasından sökeledi geldi gayrı. Şimdi bunlar burada yatarken ben de çayımı içeceğim. Yavaş yavaş. Brr. İki tane de mantar buldum arkadaşlar. Tatlı öğünü çıktı. Şimdi bunları birazdan tuza atacaksın. Közün yanına da bir koyacaksın. Ah. Evet arkadaşlar, çayım kaynamak üzere. <clears throat> Koyun da yatıyor. Kimisi yayılır, kimisi yatıyor. Şimdi birazdan da çayımı demleyeceğim. Çayımı içeceğim. Yattığı kadar yatacak. Kalktığında da tekrardan dolanacağız. Evet arkadaşlar, olan oldu, koyun yatmadı. Tabii ben içebildiğim kadar içtim çayımı. Şimdi geri döndüreceğim. Malzemeler orada kaldı. Depeyi açmadan geri döndüreyim. Yoksa yaylayı bulur. Şimdi onu attım arkadaşlar yavaşça. Şşş. Yavaştan ora yavaş yavaş gider ya.
Evet arkadaşlar. Koyun tekrardan suyun yanına geldi. Darmadağınık bir şekilde. Yaylıyor, yatıyor, suyunu içiyor. Keyfi on numara. Şimdi yatacak gayrı. Daha demin yatmadı, şimdi yatacak. Ben de çayımı da içeceğim. Keyif çay içeceğim şimdi. Yatırsa bir daha demleyeceğim. Şeker var, dem de var. Çay da var. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu da burada sonlandırayım. Hani bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Herkese iyi günler.